Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'nın yepyeni görüntülerini takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz dizi sezon finali yaptıktan sonra tatile çıktı. Tüm e, yorgunluklarını çıkmak için tatilde iyice dinlenen Hazal Subaşı yepyeni görüntülerini de sosyal medyadan paylaştı. Tabii ben de bu görüntüleri hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Hazal Subaşı ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.